Slovenya'da Prašnikar'ın vuruşuyla mücadele başlayacak. İlk düdük çalıyor ve Slovenya-Türkiye maçı başlıyor. Milli takımımıza yürekten başarılar diliyoruz. Ebru Topçu, Ümran Özev, Meryem, Gülbin. Şimdi Slovenya hızlı çıktı. Secde, kademe anlayışı kayboldu ve maalesef top ağlarımızda. Špela Kolbl topu filelere gönderiyor. Kademe anlayışı bir anda kayboldu milli takımımızda. Savunmamızın dengesi bir anda bozuldu ve Slovenya Kolbl'la golü buluyor. yirmi dokuzuncu dakikada değerli seyirciler. Şimdi sağ kanada hücuma genişlik kazandırdılar. Kaya Erjen atağa katıldı. Erjen'in ortası, kaleci Selda Akgöz. Slovenya hücumu bu arada yine çapraz bir pozisyon, maalesef top ağlarımıza gidiyor. Kramjar yine çıkarken kaptırdığımız bir top. Kramjar topu ağlarımıza gönderdi. Sevgili seyirciler, Uluslar Ligi'nde üçüncü maçı, üçüncü golü Kramjar'ın. İlayda yükseltiyor ceza alanı içine, top sekti. Şimdi Melike çaprazda, Melike top yanağlarda. Melike Pekel. En azından bu deplasmandan puanla dönmemiz lazım. Şimdi ceza sahası şut ve direkten dönüyor. Direkten dönüyor, ikinci pozisyon. İkinci pozisyon kapattılar. Krijaj'ın pası ceza alanı içine ve maalesef penaltı kararı geliyor. Penaltı kararı geliyor. İşaret geldi. Prašnikar geldi. Prašnikar vurdu ve top ağlarımıza gidiyor. altmış beşinci dakika. Slovenya farkı üçe çıkartıyor. Şimdi topuk pası, şık bir pas. Orta geldi. Kaleci Selda, dönen top. Atakları devam ediyor Selda. Müthiş bir kurtarış Selda Akgöz. Maç sona erdi. Slovenya üç, Türkiye sıfır maçın sonucu.
Konec tekme Slovenija-Grčija.